Şimdi ben size bas klarnet kamışını <clears throat> denediğim bir video burada duracak. Dolayısıyla şu anda bas klarnet. Bugün sizinle bas klarnet kamışını deniyoruz. Kamışı, kamışı şu şekilde göstereyim size. Si bemol ve mi bemol kamışa göre biraz daha uzun. Uzunluğunu da şuraya bir yere mutlaka e, yapısal olarak açıklamasını yazacağım. Evet, bir dinleyelim bakalım bas klarnetin sonunu <clears throat> ve akustiğine bir bakalım özellikle. Şimdi bugün sizinle bas klarneti deniyoruz. Bas klarnetin kamışı mi bemol ve si bemol klarnetin e, kamışıyla boyut olarak biraz daha gördüğünüz gibi uzun ve hatta yedeğini tuttuğum birkaç tane burada kamışlarım var, görüyorsunuz. Bir kamışı örnek göstereyim size şöyle şu şekilde. Şimdi size bas klarnet çalacağım. Ve e, bas klarnet kamışını denediğimiz için burada bir akustik açıdan inceleyelim. Bas klarnetteki ton nasılmış bir görelim en azından istiyorum. Başlayalım. Şimdi ben size Shostakovich'in keman konçertosunun bas klarnet solosunu çalacağım. Ama çok kısacık bir yerini çalacağım. Bakalım nasıl duyuluyor bir dinleyelim. Şimdi Tchaikovsky'nin Fındık Kıran Balesi'nden, yani benim çok sevdiğim bir eser kendisi ee, ve çok sevdiğim bir besteci bu arada Tchaikovsky. Onun e, küçük bir bas klarnet solosunu sizlere çalacağım. Bakalım.
Son olarak da Tchaikovsky'nin <laughs> Tchaikovsky diyorum. Son olarak yine Shostakovich'in Shostakovich. Şimdi son bir eseri daha çalıyorum. E, Mahler'in altıncı Senfonisi'nin bas klarnet solosunu çalacağım şimdi sizlere. Ay, çalamadım. Bir dakika. Şimdi e, Strauss'un e, Don Quixote isimli e, eserinin bas klarnet solosunu çalacağım şimdi size. Bakalım bir de tiz sesleri bir duymanızı istiyorum şu anda.